Selam, YouTube kanalıma hoş geldin. Nasılsın? Malum ülkece ve dünyaca zor günlerden geçiyoruz. Dünyada pandemi ilan edilen bir virüs ile mücadele ediyoruz. İşte her dönem bir şeyler çıkıyor aslında. Bunu normalleştirmeye çalışmak lazım birazcık. Bütün tedbirleri alarak tabii ki. Aksi takdirde hepimiz <laughs> hayli endişeliyiz. Ben size uzun zamandır söz verdiğim ve bir türlü çekmeye fırsat bulamadığım bir konu hakkında geldim. Bir konu hakkında video çekmeye geldim. Dididi. Saxenda. Şimdi hemen Saxenda'yı anlatmaya geçmeden önce birazcık kendimden bahsedeceğim. Kanalıma abone olmadıysan öncelikle kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğendiysen de beğenmeyi en sonunda unutma. Çünkü ben hep söylemeyi unutuyorum. O yüzden en başından <laughs> söyleyeyim, ikimizin de gönlü olsun. Şu anda balkonumdayım. Malum şu anda hafta sonu sokağa çıkma yasağı. Olmasa da biz kendi karantinamızda, gönüllü karantinamızı oluşturduğumuz için zaten evdeydik. Yine evdeyiz. Ben bu sefer balkonda <laughs> olmayı tercih ettim. Çünkü hakikaten evin içi <laughs> artık beni sıkmaya başladı. Kendime yeni yeni şeyler buluyorum. Balkona koltuk çıkarttım, battaniyemi aldım falan. Ondan sonra güzel böyle seninle havadar sohbet edeyim dedim. Hemen konuya geçiyorum. Öncelikle benim Saxenda maceram nasıl başladı bundan bahsedeyim. Ben geçmiş videolarımı izlemişsindir ya da izlememişsindir. Liseden sonra üniversiteye başladığım yıl inanılmaz hızlı bir şekilde kilo almaya başladım. Ne kadar hızlı? 8 ayda yaklaşık 26-27 kilo gibi ciddi kilolar almaya başladım. Aldım. Bir anda aldım ve üstüne <laughs> almaya, yıllar geçtikçe almaya devam ettim. Ve şöyle doktora gittiğimde bana polikistik over sendromu teşhisi koyuldu. Ben kilo aldığım dönemden sonra da zaten direkt regli olmayı, yani adet düzeni bozukluğunu geçip adet olmama kısmına geçtim. Hiç adet olmuyordum. Hala da olmuyorum. Ve üniversite zamanımda hani hem ergenlik mi diyeyim, bilinçsizlik mi bilmiyorum. Aslında ben kendimi çok suçladım. Bunlarla ilgili de terapiye gittiğim için tamam, artık kendimi suçlamıyorum. Çünkü ben kim benim yerimde olsa aynı şeyi yapardı diye düşünüyorum. Çünkü sizi artık kendi fikirleriniz değil de tamamen hormonlarınız yönetmeye başlıyor. Ve şöyle bir sürece girdim. Ben zaten adet olmuyorum. O yüzden kilo alıyorum. İşte atıyorum ben işte insülin direncim var. O yüzden kilo alıyorum. Ya her şeyi artık hayatımdaki her şeyi bu polikistik overa ve insülin direncine bağlamaya başladım. Çünkü gerçekten yıllarca ben kendime şunu diyordum. Ya ben iradesiz miyim? Yani çünkü herkes bana diyordu ki neden kilo vermiyorsun? İşte başlıyorsun, hep yarım bırakıyorsun. Evet, hep başladım. Defalarca ikinci gün bıraktım. Hiçbir zaman 2 gün bile tam yapamadım belki de. Çünkü beni Tetikleyen başka şeyler vardı. Bunun adına psikolojik açlık mı dersiniz, alışkanlık mı dersiniz? Ne koyarsanız koyun, adını bilmiyorum. Ben bilir kişi değilim. Sadece yaşadığım şeyi anlatmak istiyorum size. Hakikaten zor bir süreç. <laughs> Çünkü ben şu an 31 yaşıma gireceğim 20 Mayıs'ta ve düşündüğünüz zaman hayatımın neredeyse son 10 senesini bu sendromla uğraşarak ve zaman zaman da ona yenilerek geçirdim. Neyse. <laughs> Ben sürekli bu Glifor, glukofen şeklinde, hani bu bantlarda ilaçlar var ya, işte insülin direncine yönelik ilaçlar kullanmaya başladım. Başladığımda da hep şöyleydi. Bir hafta kullanıyordum en fazla ve çok ciddi bir şekilde baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı, halsizlik, zaten asla yerimden kalkamıyordum. Kalktım ve bir şey yiyeceğim zamanlarda yine sağlıksız olan şeyi yemeyi tercih ediyordum. Dolayısıyla zaten hareket etmediğim için ya ben bu ilaçlardan nefret ettim açıkçası. Herkesin kendi bünyesi, yeniliyorum. Size doktorunuz ne önerdiyse siz onu yapın tabii ki de. Fakat bendeki etkilerini anlatıyorum. Ben kesinlikle ve kesinlikle o bantta bir insan değilim. Yani o ilaçları kullanabilecek bir insan değildim ve o yüzden zaten sürecim bu kadar uzadı. Gel zaman git zaman ben Ankara Başkent Üniversitesi'ne bir doktora gittim. 2017'de. Orada doktor bana Saxenda isimli bu iğneyi, bu tatlı, bu minnoş iğneyi önerdi. Fakat ben bugüne kadar bazı insanlar vardır. Hani ne duysa zayıflamak için işte hap, işte ilaç, ondan sonra bitki çayları, bunları kullanır. Ben hiçbir zaman böyle bir tip olmadım. Çok da korkamdır bu tarz şeylerde. Ve doktorum önermesine rağmen, bir profesör doktor <laughs> önermesine rağmen öncelikle bir dur Gamze dedim. Biraz araştırma sürecine girdim falan. Öylece unuttum ben o ilacı. İğneyi, pardon, Saxenda'yı. Aradan 2 yıl geçti ve benim yolum İstanbul'a düştü bir şekilde. İstanbul'da da sayın yine doktorumuz Gönül Ateş Saçan isimli bir doktora gitmiştim. Canım benim, öpüyorum Gönül hocamı. Gönül Hoca bana bunu önerdi. Hatta bir tane de verdi. Bunu dedi mutlaka dene. Tabii ki benim test sonuçlarıma bakarak verildi bu yine. Gamzeciğim denemelisin, şöyle böyle konuştuk. Ondan sonra ya dedim bu ikinci doktor. Ondan sonra ikisi de aynı şeyi öneriyor. Ben de araştırdım. Ben buna başlayayım. En azından bir kalem deneyeyim. Şimdi şöyle, bu Saxenda iğnenin kutusunda 3 kalem, bu şekilde kalem şeklinde 3 tane iğne çıkıyor. Benimki sadece bir taneydi. O da Gönül Hoca'nın verdiğiydi.
Ben denemeye başladığım andan itibaren direkt bir iştah kesilmesi ama enerjim iyi, her şey yolunda. Ondan sonra ama yağlı şeyleri istemiyor vücudum. Ondan sonra çikolata tatlı şeyler istemiyorum, kola istemiyorum. Oh dedim ya <laughs> bu ne? Nasıl bir şey yani? Daha sonra kullanmaya devam ettim. Hatta bir kutu hemen gidip aldım ve kullanmaya başladım. Ve ben tamamen vegan beslenmeye çalışarak daha doğrusu. %100 vegan olamadığım için ya da vejetaryen. Yani et ve et ürünleri, süt, et süt ürünlerinden uzak durarak başladım. Çünkü yine Scio isimli bir uygulamaya girdiğimde benim et ve et ürünlerinin, inek kılının, ondan sonra süt ve süt ürünlerinin vücuduma daha fazla kilo yaptığı ortaya çıkmıştı. Yine Gönül Hoca'nın Aristo diyetiyle başladım ben bu serüvene. Yaptım da yapabildim. Yani hiç acıkmadığım için yapabildim. Ve ben 101.800'de başladığım bu serüvene 2 haftanın sonunda kayıyor. O kadar çok kablo var ki şu mikrofondan dolayı. 101.800'de başladım bu serüvene. İkinci hafta 89.7'yi göre 2 hafta arkadaşlar. 2 haftanın sonunda 89'ları görerek sonlandırdım. Neden sonlandırdım? Çünkü çok ciddi bir böbrek taşı problemi yaşadım. Üstüne ama Saxenda ile hiçbir ilgisi yok. Üstüne zehirlendim. Yine dışarıdan yediğim bir meze tabağından, yani humuslu bilmem neydi, bu tarz şeylerin olduğu bir şeyler. İnanılmaz zehirlendim. Yani çok kötü bir geceydi. <laughs> Hastanede devam eden. Ve ben bir ara verdim. Zaten kopunca kopuyor. Ondan sonra araya, şu anda biz Nisan ayındayız. <laughs> Kaç ay geçti yani, yazın bıraktım düşünün. Ondan sonra şimdi karantinada ben yine yemeye başladım tabii arkadaşlar. İğneyi bıraktınız, kilo aldınız mı? Hayır, iğneyi bıraktığımda direkt verdiğim kiloları geri almadım. Fakat zamanla yedikçe ve insülin direncim olduğu için yediğim şeyler bel çevremde yağa dönüştüğü için benim, eğer dışarıdan bir glifor, glukofen bandında ilaçlar kullanmazsam ya da işte bunu bastıracak şeyler, insülin direncimi kıracak şeyler yapmazsam, yağlı işte beslenme, işte çikolata, tatlı, abur cubur gibi sporsuz bir hayata devam ederseniz herkes kilo alır. Yani bu iğneyi bıraktım ve kilo aldım diye bir şey yok. Fakat bu iğneyi kullanan herkes kilo veriyor diye bir şey de yok. Bu iğne zayıflama iğnesi diye bir şey de yok. Bunun altını da çizmek istiyorum. Lütfen lütfen endokrin doktorunuza sorun ve önermezse kullanmayın. Benim mesela endokrin doktorumun yanındaki hemşire, kanımı alan hemşire hanım da kiloluydu ve o inanamadı benim kilo verdiğime. Çünkü o Hiç kilo verememiş bununla. Tanıdığım birkaç kişi var. Yine benden sonra alan yine hiç kilo veremeyen insan var. Ama başka bir tanıdığım da yine benim gibi çok kilo verdi. Ona neyse geri döneceğim bu konuya. Şöyle bir şey de var. Ben işte bu karantina sürecinde <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Karantina sürecinde şöyle bir durum oldu. Sürekli yemeye başladım. Çünkü tamamen bir kıtlık psikolojisine girdim. Evde sürekli ne yiyeceğim, ne yiyeceğim. Halbuki ben ev hanımıyım. Şu an çalışmıyorum. Zaten hep evdeydim. Yani arada tabii dışarıya çıkıyorsun. Bir pazar olur, market olur. Ne bileyim bir AVM olur. Tabii ki çıktığım zamanlar oluyordu. Ama bu tamamen psikolojik. Evde kendimi daha çok yemeğe verdim. Böyle olunca hal bir baktım yine yüzü gördüm. Eyvah Gamze dedim, yani ne yapıyorsun? Hemen bir kalemim vardı. Şu an bu arada kalemim bittiği için, bittiğinde şuradan anlıyoruz. Şu kırmızı şey bu en sona gelmiş. Normalde en başta kalıyor. Bir kalemimin şu kadarı vardı. Yani bana 3-4 gün yetebilecek kadar vardı. Hemen başlamalısın dedim. Yani benim kurtarıcım gibi bir şey. <coughs> Başladım. Başladım. Cuma, özür diliyorum, Perşembe günü başladım. 99.78 gibi bir şeydim yani. 100 değil. Ondan sonra ve direkt ben 1-2 ile başladım. Şimdi bunun kademeleri var şurada. O da şurada. İşte şöyle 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 gidiyor. İçinde olmadığı için şu an gitmiyor benim. Normalde gösteririm. 0.6 ile başlanıyor normalde. 1, işte 0.6 bir hafta sürüyor, kullanıyorsunuz ilk başta. Daha sonra 1.2, 1.6, özür diliyorum 1.8, 2.4 ya da 2.6 hatırlamıyorum. 3 diye gidiyor. Sonu da 3 diye biliyorum. Şimdi artık kullandıkça kendinizi bildiğiniz için ben 0.6 ile başladığım anda bana artık etki etmiyor. 1.2 ile başladığımda süper gidiyor. Ve 1.2 mesela vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Bir hafta vurdum diyelim. Baktım hala tok tutuyor beni. 1.2'yi 1.8'e arttırmıyorum. Tamamen artık kontrolü kendi elime almış durumdayım. Çünkü vücudumun isteğine göre bazen 1.8 bile işe yaramıyor. Diyorum ki artık benim işte 2 nokta kaçsa ona geçmem gerekiyor diyorum. Halbuki 1.8'e geçeli 2 gün olmuş örnek veriyorum. Olabiliyor. Tamamen hormonumuzla, vücudumuzun bizden ne istediğiyle olduğunu düşünüyorum. Yani vücudumuzun ne istediği <laughs> o anda. Ay kötü. Toparlayamadım ama sizin anladığınızı düşünüyorum. Çünkü şişmanlar zekidir. <laughs> Ondan sonra neyse Ben vurmaya başladım Perşembe günü. 1-2 ile başladım ve bugün pazar sabah uyandığımda 97 200'düm. Bu benim için muazzam bir şey. Neden muazzam? Çünkü diyet yapmıyorum. Sadece iğne vuruyorum. Diyet yapmıyorum ama tabii ki önceki yediğimden çok daha az yiyorum. Ve evin içindeyim. Tek hareketim işte bulaşık yıkamak, evi süpürmek ya da herhangi bir kendi sorumluluklarımı yerine getirmenin dışında bir yürüyüş yapmıyorum, herhangi bir şey yapmıyorum. Ama şu anda bana kendimi iyi hissettirdi. Direkt elim yüzüm normale döndü. Şu yüzüğümü takamıyordum, yüzüğümü takabildim. Yani bana kendimi iyi hissettirdi direkt. Ve kullanmaya da devam edeceğim. Şimdi çok kısa Saxenda'nın size nasıl yapıldığını anlatacağım. Çünkü bu da çok soruluyor. Instagram'dan sorduğunuz soruların üstünden gitmeye çalışıyorum. Şöyle ucu bittiği için artık rahatlıkla size gösterebiliyorum. Çünkü bu tamamen buzdolabında saklanması gereken bir ilaç. İğnenin içindeki ilaç buzdolabında. Şimdi şöyle iğne uçları var. Ben Novofine diye bir iğne almışım. Markası Novofine. 0,6 olması lazım bu şeyin de, iğnenin kalınlığı. Aynen 6. Ondan sonra böyle bir şey çıkıyor içinden. Bunu açıyorsunuz. Burada bakın iğnenin ucunu görüyor musunuz direkt? Şöyle göstereyim. Umarım odaklamıştır. Bu iğnenin ucunu direkt getiriyorsunuz. Buraya tak takıyorsunuz. Tamamen bu iğne dik duracak. Bunu çeviriyorsunuz. Şu üstündeki artık şeyi çıkarıyoruz. Şurada beyaz bir şey kaldı. Hala iğneye ulaşmadığımız için elleyebiliyorum. Bunu tamamen kapandığına emin oluyorsunuz. Ağzını açtığınızda direkt iğneyle karşı karşıya geliyorsunuz. Ve buradan iğne yine dik şekilde buradan dozunu ayarlıyorsunuz. Ve göbek deliğinizin 3 parmak, tam 3 parmak aşağısından fakat çapraz bir şekilde benim hekimlerimin bana önerdiği bu ve ben bu şekilde kullanıyorum. Siz yine kendi hekiminize sorun. Fakat göbek deliğimin 3 parmak aşağısı ve çaprazından sağ ve sol olmak üzere bunu yine kendiniz ayarlıyorsunuz. Vuruyorsunuz. Günlük dozlarımı ben artık kendim ayarlıyorum dediğim gibi. Siz yine kendi hekiminize sorun. Ben bu dönemde aslında kullanmak istemiyordum. Çünkü çok yemek yiyemediğim için direncimi düşüreceğini düşünüyordum. Fakat virüsten ölmezsem şişmanlıktan öleceğimi düşündüğüm için, ki yine bu benim kendi vücuduma göre. Siz benim gibi atıyorum şu an 97 kilo olursunuz. Müthiş sağlıklı olursunuz. Bu ayrı bir şey. Fakat ben sağlıklı hissetmiyorum kendimi. Uykudan uyanıyorum. Düzenli uyku uyuyamıyorum. Göbeğim beni çok rahatsız ediyor. Çünkü göbeğim ve göğsüm büyük. Benim sürekli böyle uyumaktan boynum ağrıyor. Yani bu zaten insülin, özür diliyorum, polikistik over'dan dolayı vücudumda size şöyle söyleyeyim, değişmeyen hiçbir şeyim kalmadı. Yani Ayak tırnaklarımdan saç telime kadar, bunu abartmıyorum. Saçlarım inanılmaz gürdü mesela hayatım boyunca. Yani toplanmazdı böyle. Saçlarım kuş kadar kalmıştı mesela üniversiteye geçtiğimde artık. Ki lisenin ikinci sınıfından sonra çok hızlı bir dökülme başlamıştı. Ayak tırnaklarım zaten kilo aldığım için battı. Bir de tırnak ameliyatı oldum. Onu da sonra anlatırım. Yani abartmıyorum. Hakikaten benim için mucizevi bir iğne. Fakat herkes de aynı etkiyi ne yazık ki gösteren bir iğne değil. Ben bu iğnenin pazarlamacısı ya da reklamcısı değilim. Doktorlarım bana önerdi. Ben de parasıyla aldım. Ben yanlış hatırlamıyorsam 749 lira gibi bir rakam aldım. Türkiye genelinde de ortalama rakamlar aynı. Eczacının çok bir şey kazandığını düşünmüyorum. 40-50 lira gibi bir şey. Tanıdık bulursanız indirim yapabiliyor. Onu da söyleyeyim. Böyle polikistik over, insülin direnci, saxenda üçlüsünün arasında şu anda bir sürece daha başladım. İğnem bitti. Pazartesi yani yarın tekrar alacağım. Allah'ın izniyle yine kullanmaya başlayacağım. Beni bu arada bir kutu içinde 3 kalem olan iğne yaklaşık 3 hafta götürüyor. Ve eğer düzenli yaparsam da 2 kez iğne almam benim yaklaşık 20 kilo vermeme yetecektir diye düşünüyorum. Bu benim tamamen kendi öngörüm. Herkesin bünyesi, kilo verme hızı kendine göre değişir. Sürecimi yine sizinle paylaşacağım. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Aşağıya linkini bırakacağım. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.